Öleceğim sanırım. Şimdi çıktım okuldan. dört saat falan çalıştım okulda. Full bir Y D T çözdüm. Ondan sonra Türkçe denemesi çözdüm. Artı dil bilgisi falan çözdüm. Bir de full onun için de İngilizce çalıştım çünkü Y D T'm var. O yüzden kursa gideceğim şimdi zaten. Ben denemeden çıktım. Ee, güzeldi bu arada. İlk bir zorlandım ve hep şey yapmışım. Ee, doğru yapıp değiştirmişim. Artık ellemeyeceğim cevaplarımı. İnşallah başka da böyle yanlışım çıkmaz yoksa kendimi öldürürüm yani. Ee, bugünkü programımda iç dış kuvvetler var coğrafyadan. Çünkü çok sormuşlar yani. Soru şeyine göre bakarak hazırladım. Hangi sene kaç tane neyden soru çıkmış onlara bakarak hazırladım. Ee, iç dış kuvvetlere bakacağım bugün. Ve böyle birisine anlatıyormuş gibi yapacağım. Ondan sonra da çok yorgunum. Altı buçuk saat. Şimdi şeyi, coğrafyamı çalıştım. Bir buçuk saat falan çalıştım. Ondan sonra kusacaktım artık. O yüzden dış kuvvetlere geçemedim ama iç kuvvetleri ve kayaçları full izledim. Şimdi ee, beni dinleyecek arkadaşı çağırdım. Onlara coğrafya, iç kuvvetler ve kayaçları anlatacağım. Boş bir vaktimde kendime sınav kağıdı gibi bir şey hazırlayacağım. Öyle öyle yapacağım yani. Bu konudan çok da zorlanmadım. Belki birkaç konu yapı çalışıp öyle yaparım. O yöntemi de deneyeceğim. Gang.
I'll be the girl of his dreams. Maybe alright, maybe gonna find
Yer kabuğunun şekillenmesi iç ve dış kuvvetlerle gerçekleşiyor. Şekillenmede güç kaynağını içeride alıyorsa bunlar iç kuvvetler oluyor. Ee, lav hareketini yapıyor bunlar. Okulda kendim çözdüğüm Y D T'den yetmiş dört bine yapmışım. Bugünkü kursta yaptı, bugün kursta olduğumuzdan da yetmiş üç yapmışım. Ve Türkçem daha kötü. kırk sorudan aynı şekilde yanlışım çıkıyor. <laughs> Yani.